Şimdi bu şehri ayağa kaldırmanıza kaldı.
Kahramanmaraş'ın dünya markası AKDO, İstiklalspor'un şampiyonluk yolundaki en büyük destekçisi olmaya devam ediyor. Sezon başından bu yana kulübe nefes aldıran AKDO, 10 milyon liralık yeni bir destek paketiyle toplam katkısını 35 milyon liraya çıkararak tarihe geçti. Şehrin sadece damak tadına değil, ruhuna ve değerlerine de hitap eden AKDO Dondurma, Kahramanmaraş İstiklalspor'un başarısı için adeta gövde gösterisi yapıyor. Kritik şampiyonluk virajında kulübün elini bir kez daha tutan AKDO, spor camiasına yalnız değilsiniz mesajını en güçlü şekilde verdi. Sezon başında yapılan anlaşmayla stadyumun ismini AKDO Park yaparak İstiklalspor'un en güçlü paydaşı haline gelen hayırsever iş insanı Ahmet Davarcıoğlu, bu son hamlesiyle taraftarların gönlünde taht kurdu. AKDO'nun sağladığı 10 milyon liralık ek kaynak kulübün geleceği için dev bir moral kaynağı oldu. Desteğin sadece bir sponsorluk değil, bir memleket meselesi olduğunu vurgulayan AKDO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Davarcıoğlu duygularını şu sözlerle dile getirdi. Biz bu kahraman şehrin sokaklarında büyüdük. AKDO bu toprakların bereketiyle doğmuş bir markadır. Kahramanmaraş ismi bizim gerçek markamız ve en büyük gururumuzdur. İstiklalspor'un başarısı her bir Kahramanmaraşlı evladının ortak sevincidir. Yaptığımız destekler bizi biz yapan bu şehre olan vefa borcumuzdur. Şehrimizin değerlerine sahip çıkmaya, insanımıza hizmet etmeye seve seve devam edeceğiz. AKDO'nun sağladığı bu devasa destek sadece maddi bir katkı değil, aynı zamanda tüm şehri İstiklalspor etrafında birleştiren bir kenetlenme simgesi oldu. Camia içerisinde büyük bir coşkuyla karşılanan bu haber, futbolcular ve teknik heyet için şampiyonluk yolunda adeta bir moral dopingi etkisi yarattı.